Merhabalar Evrensel izleyicileri. Bugünkü konuğumuz İstanbul İşçi Sendikaları Şubeler Platformu Dönem Sözcüsü Banu Tuna. Kendisi hem aynı zamanda TGS İstanbul Şube Başkanı. Merhabalar.
Merhaba.
Son olarak meclisten geçen yasa paketle ilgili görüşeceğiz. Daha doğrusu yasanın içeriğinden bahsedeyim, şöyle söyleyeyim. İstihdamı arttırmaya yönelik gerekçelerle meclisten geçirilen bu yasa aslında Evrensel'de de çokça okuduğunuz gibi, okurlarımızın bildiği gibi tamamıyla işçi haklarına, çalışanların haklarına yönelik saldırılar içeren bir paket. Başta kıdem tazminatının gaspına yönelik adımların atılmış olmasıyla beraber yasayla, teklifle ilgili, daha doğrusu komisyondan geçen teklifle ilgili söyleyelim. Dört temel başlık var. Yani bunlardan en can yakıcı olanı belirli süreli çalışmayı ve esnek ve kayıtsız çalışmayı yasal hale getirmesi. Yani bugüne kadar özellikle işçi sendikalarının çokça karşı çıktığı kıdem tazminatının gaspına da yönelik bir adım atan, bunu da yasallaştırmaya başlayan, buralara ufak tefek tırtıklamaya başlayan ve sonuçta uzun vadede bunu bu şekilde çalışmayı nasıl kalıcı hale getirecek bir yasa teklifinden bahsediyoruz. Sendikaların çok uzun süredir yaptığı itirazlar var, sözlü açıklamalar, eylemlikler küçük çapta, büyük çapta da olsa. Ancak bundan sonrası için artık topyekun bir saldırı furyası başlamış durumda. Bundan sonra artık basın açıklamalarıyla falan geçiştirilebilecek bir dönem değil. Çünkü hükümet bir somut adım attı. Hükümetin somut adımına karşılık çalışanlar, emekçiler cephesinden ne yapmak lazım?
18 yanılmıyorsam bu hükümetin, yani AKP hükümetlerinin döneminde ertelenmiş, iptal edilmiş grev sayısı. Yani bu hükümet zaten işçinin yanında duran bir hükümet değil, patronların yanında duran bir hükümet. Bu salgın da arayıp da bulamadıkları bir enstrüman haline geldi hükümetin elinde. Milli güvenlik gerekçesiyle, işte milli menfaatler gerekçesiyle grevler erteleniyor. Ermenek'teki maden işçileri, Soma'daki maden işçilerinin üzerine biber gazı sıkıldı. Polis tarafından darp edildiler, yerlerde sürüklendiler. Şimdi hükümetin böyle davrandığı işçinin işçiye patronları teslim etmesi mümkün mü zaten? Yani hükümet çok açıkça patronların ve işverenlerin yanında yer alıyor. Bu son yasada hepsinin üzerine tuz biber ekti. Şimdi işçi sendikaları buna karşı koyacak güçte mi diye bir konuşmak lazım. Artık basın açıklamalarının ötesine geçen bir hareketliliğin içine girmek ve bu hareketliliği yaratacak güce sahip mi, bunu konuşmak lazım. İşçi sendikalarının tarihine bakınca bu güce sahip olduğunu biliyoruz sendikaların. Yani metal işçilerinin tarihine baktığımızda, 15 Haziran, 15-16 Haziran'a baktığımızda, Kavel direnişini hatırladığımızda, maden işçilerinin geçmişine baktığımızda bu gücün olduğunu biliyoruz aslında. İşçiler bugün 80 öncesi gibi örgütlü olmasalar da belki bu gücün hatırlatılması gerekiyor. Maalesef bugün işçilerin %93'ü örgütlü değil. Sadece %7 civarında sendikal örgütlenmenin içinde olan işçi oranı. Öncelikle işçilere bu gücün hatırlatılması, örgütlülüğün yayılması lazım. Bir de 80 sonrası düzenlemelerle birlikte güçlenen maalesef bir sendikal bürokrasi var. Bu sendikal bürokrasi de çok ağırlaştırıyor. Konfederasyonlar arası rekabetin bir kenara konulup birlikte mücadelenin önünün açılması lazım. Eğer birlikte mücadele konusunda bir fikir birliğine varılırsa, evet, yani dediğiniz gibi bu basın açıklamalarının ötesine geçen bir hareketlenmeye, bir eylemlilik haline geçilmesi gerekiyor.
25 yaş altı işçilerden bahsederken hükümet yeni yasayla bundan sonra iş hayatına atılacak, meslek liseli, üniversiteli gençler de dahil olmak üzere bütün gençlere bu çalışma biçimini dayatıyor. Yani bugün kendisi için mücadele ederken aslında ülkenin geleceği için mücadele edecek işçiler.
Elbette. Bir de bu yaş grubu bu arada işsizliğin en yüksek olduğu yaş grubu. Bugün artık bence hayat memat, yani yaşam, hayatta, yani siyasi çizgiden ziyade hakikaten bugün işçinin artık hayatta kalma çizgisinde o kadar geriye gelmiş öncelikleri var. Yani bugünkü mücadele siyasal bir mücadeleden ziyade hayatta kalma mücadelesi işçi sınıfı için. Ben sendikaların ne için ve kim için var olduklarını yeniden hatırlamaları gerektiğine inanıyorum. Yani işte sendikal bürokrasi diyoruz ya, yani bu öncelik haline geldiği sürece, bu sendikal bürokrasi ve konfederasyonlar arası rekabet devam ettiği sürece anlamlı bir ilerleme sağlanabilir mi emin değilim. Çünkü yani sendikaların işçiler için var olduklarını, işçilerin geleceği için var olduklarını unutmaları ya da bunu ikinci planda tutmaları işçiye ihanettir. İşçiyi öncelik haline getirip yeniden bir eylemlilik planlaması içine girilmesi gerekiyor. Biz Hak İş, Türk İş, DİSK, bütün konfederasyonlardan İstanbul şubelerinin bir araya geldiği platformumuz. Hangi konfederasyon olduğuna bakmaksızın birbirimize desteğe gidiyoruz. Eylemlerde yer alıyoruz. Hatta hangi ilde olduğuna bakmaksızın. Mesela daha geçen hafta maden işçileriyle ilgili bir SGK önünde maden işçileriyle ilgili bir basın açıklamamız oldu. Soma'daki ve Ermenek'teki maden işçileriyle ilgili. Yani biz İstanbul'daki bir platform olarak bunu konfederasyonların da bunu yapabilmesi gerekir. Yani artık bence iş kollarının dahi ötesinde bir mücadele. Yani ben maden iş kolundayım, metal iş kolu başka. Yani bunu bile dememek lazım artık. İşçi sınıfının tek bir vücut, tek bir beden olarak hareket ettiği bir bakış açısı lazım. Biz bundan sonra da bugüne kadar olduğu gibi birlikte hareket etmeye devam edeceğiz platform olarak. Hangi sendikaya üye olduğu fark etmeksizin, hangi konfederasyona bağlı sendikaya üye olduğu fark etmeksizin işçinin sorunları aynı ve o da az önce dediğimiz gibi hayatta kalma seviyesine kadar bu hükümet tarafından indirilmiş durumda. Hayat memat meselesine getirilmiş durumda. Dolayısıyla bu yüzden bizim mücadelemizi de bu seviyeye getirmemiz gerekiyor. Buradan inşa etmemiz gerekiyor. Açıkçası bu sohbetimizin tamamının bir çağrı niteliğinde okunması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'deki işçilerin %93'ü örgütlenmemişken sendikaların örgütlenme pratiğine sahip %7 oranındaki işçi arasında bir rekabete girmesi, sendikal bürokrasiye boğulması gerçekten, yani bizim kimin için var olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. İşçi için biz varız ve bütün rekabetleri geride bırakıp onlar için en temelden yeniden bir hareket inşa etmemiz lazım.